Dondu da. Hı
Bana göre sivil toplum kuruluşları son zamanlarda gençlere daha çok yer vermeye başlamalarından dolayı buralarda sivil toplum kuruluşlarında daha fazla hareket, daha çok iş yapma kabiliyeti gelişmiş oldu.
hı hı. Hı hı. Ve hızlı bir şekilde, değil mi?
Çünkü tabii kesinlikle daha hızlı hareket ediyorlar.
Hı.
Çünkü gençler bilgiye daha hızlı ulaşabiliyorlar. Yani bir şey nereden nasıl araştırması gerektiğini çok iyi biliyorlar.
Değil mi? Hı hı. Enerjikler.
Şimdi artık gençlerimiz artık yönetim kurullarında, artık profesyonel çalışıyorlar, artık gönüllüler.
Hı hı.
Bunlar ister istemez aynı saha içerisinde top koşturmaya başladıkları için hemen oradaki diğer oyuncuları da harekete geçirme şansı elde etmiş oluyorlar.
Hı hı.
Bu da tabii STK'nın daha hızlı hareket etmesini sağlamış oluyor böyle. Yani gençlere daha çok yer vermenin faydasını görmüş oluyoruz.
Evet.